Buradan kırmızı, bir oradan yeşil ışık yanıyordu. Bir oradan karşı yoldan geçtim, bu yola geçtim. Adam beni çarptı. Zavadak dedi. Ben de o heyecanla şeyle vardım gittim köye doğru, şurada durdum. Baktım sigara da yok arabada. Ama tamam ben belki alkollü olabilirim de bu arkadaş neyin ecelinde koronavirüsten mi kaçıyor, kimden kaçıyor da yeşil ışıkta, kırmızı ışıkta durmadı da beni çarptı, beni yanaşıkta. Ya derdi ne yani? Derdi ne? Derdi. Ha tamam ben sarhoşum. Ben hadi geçebilirim. Tamam. Ben suçluyum da şu anda kanunen o suçlu. O suçlu yani. Devletin ışıklarına faydalanmayan, devletin ışıklarına uymayan o. Benim suçum ne? Kırmızı ışıkta dursaydı ben varıp gideceğim elimde şu anda yatır olacaktım. Yatır olacaktım, yatır. Lan inşallah Rabbim yüzüm gözüm gülmez de inşallah kanunu çiğneyen sensin, suçlu olan benim. Ama Allah tekerim şeyle abi ki araba abi tekerim ne yapıyor ya teker araba tek İnşallah. Sen gidiyor ya.